Ay, sağ ol anneciğim.
Serdar.
Abim ne diyecek acaba şimdi?
Asıl Neşe ne diyecek?
Neşe ne diyecek? Hatalı olan o. Yalan mı söylüyorum?
Saliha.
Yalan mı söylüyorum?
Vardır bir bildiği kızım.
Ha babacığım sen kimin tarafındasın yani?
Taraf maraf tutmuyorum.
Tutuyorsunuz efendim, tutuyorsunuz. Benim kızımın tarafını tutuyorsunuz.
Ben haklının yanındayım efendim.
Mustafa haksız yani, öyle mi?
Ben bilmem.
Oh, babam ben bilmem dedi, sıyrıldı işin içinden.
Ben abimin yerinde olsam...
Ki değilsin ablacığım.
İşte olsam diyorum ben.
İşte tamam değilsin ve olmamalısın.
Evet, 3 oldu.
3 derken?
Neşe'nin taraftarları.
Beni de sayan anne.
4.
Bu meseleyi tekrar konuşmamız lazım.
Hayır, biz karışmayacağız. Çocuklar aralarında halledecek.
Ya boşanırlarsa?
Ay Allah korusun. Nereden çıktı o çocuğum öyle?
Ya Emre'nin arkadaşlarından çıktı. Ne zaman kavga etseler boşanacaklarını sanıyor.
Her şey yoluna girecek, merak etmeyin. Kendi aralarında halledecekler. Biz karışmayacağız. Konuşup anlaşacaklar.
Anne, ben yatıyorum tamam.
Hı. Tamam kuzum, iyi geceler. Hadi Allah rahatlık versin.
Sağ ol sana da anne.
Hadi sen de yat.
Uykum yok benim. Bekleyeceğim seninle.
Yok Zeynep yok, sabah okul var hadi.
Ama anne.
Aması maması yok hadi. Hah geldi baba. Bak. Ay sen miydin Serdar? Ay.
Yengeciğim, ben abimi aradım ama ulaşamadım. Öyle olunca da mesaj attım. İyiyim merak etme yazdı.
Hı.
Yani belki bilmek istersin dedim.
Ha, sağ ol.
Bir şeye ihtiyacın olursa söyle, olur mu?
Hı, söylerim. Mustafa neredesin?
Baba neredesin bilmiyorum ama biz evdeyiz. Annem çok üzgün. Lütfen eve gel olur mu? Seni çok merak ediyoruz.
Mustafa. Mustafa çok merak ettim seni. Konuşmayacak mıyız? Yani dinlemeyecek misin <laughs> beni en azından? Bir eline baksaydım.
Gerek yok.
Nasıl gerek yok?
Baktırdım ben.